Ver hadi, hadi konuş konuş anneyle. Anneyle konuş hadi.
Konuş konuş.
Konuş.
Konuş hadi konuş konuş.
Efendim. Efendim. Yok, evde yokum ben. Hayır, ben gezmeye hastaneye gittim.
Konuş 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 konuş. Konuş.
O çekiyor. Konuş oğlum Batu. Batu konuş konuş. Konuş annenle konuş. Konuş oğlum konuş hadi. Anneyle konuş. Abiyle konuş hadi. Hey. Efendim. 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 Konuşsana efendim. Ne oldu?